Kuşların, balıkların, kaplumbağaların, tüm canlıların yuvasını korumayı, insanlarımıza huzur içinde yaşayacakları şehirler kurmayı kendimize görev bildik. Daha güzel bir Türkiye, daha yaşanabilir bir dünya için çalışıyoruz. seksen bir ilimizin her birisi bizlere birer emanet. Onların yapısal varlıklarını korumak kadar havasını, suyunu da koruyoruz.
Bugün daha önce ilkini iki bin yirmi üçe doğru Türkiye'de çevre ve şehirciliğin geleceği temasıyla düzenlediğimiz ve Ocak iki bin on dokuzda yine burada gerçekleştirdiğimiz toplantımızın ikincisi için hep birlikte bir aradayız. İstişare toplantımız merkez teşkilatımız ile ilgili ve bağlı kuruluşlarımızın sunumları etrafında Yeşil Kalkınma Yolunda Türkiye temasıyla inşallah gerçekleştireceğiz. Toplantımızda geçtiğimiz üç yılda yaptıklarımızı, bundan sonraki süreçte yapacaklarımızı, yapacağımız projelerin yine geldiği safhayı konuşup hep birlikte istişare edeceğiz ve yine bir sonuç bildirgesiyle kararlarımızı, hedeflerimizi milletimizle paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, şunu net bir şekilde söylemek gerekirse, daha önce yapmış olduğumuz bu istişare çerçevesinde seksen bir ilimize ziyarette bulunduk ve o ziyaretler çerçevesinde de aslında bakanlığımızın yapacağı işlere ilişkin gelecek vizyonunu net bir şekilde ortaya koymuş olduk. Aslında bir ödevimiz vardı, bir görevimiz vardı ve bu görevi de hep birlikte gerçekleştirdik ve inşallah toplantımızın elli bin personelimiz ve tüm yerel yönetimlerimiz için bu anlamda yol gösterici olmasını ve Sayın Cumhurbaşkanımızın dünyaya ilan ettiği yeşil kalkınma hedefimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli arkadaşlar, tabii ben her şeyden önce üzerimde olan bir vecibeyi, borcu öde, ödeyerek sözlerime devam etmek istiyorum. Bu salondaki her bir yol arkadaşım pandemi demeden, hakikaten salgın şartlarının o zorlu durumları demeden, sel, yangın, afet demeden ülkesinin yarınları için kendi şahsından, ailesinden, eşinden ve çocuklarından evla görmüştür. Milletimiz için her türlü fedakarlığı gözünü bir an bile kırpmadan göstermiştir. Ve aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ve Cumhurbaşkanımızın yerel yönetimler öncesinde açıklamış olduğu Şehircilik Manifestosu'nun e, ruhunu en güzel şekliyle e, kavramış, anlamış ve bunu sahaya yansıtmış bir topluluktur. Son üç yılda sizlerle birlikte en kritik görevleri üstlendik. Hepsini de büyük başarılarla neticelendirdiniz. Varılacak yer kıymetlidir dedik, ulaşılacak hedef kutsaldır dedik ve bu anlamda çok önemli mesafeler kat ettik. Fakat tüm bunlar için birlikte emin adımlarla yürünecek, kader arkadaşlığı yapacak, yol arkadaşlığı yapacak insanlar gerekliydi. Ben bu ailenin bir ferdi olmaktan onur duyuyorum. Sizlerle birlikte yol yürümekten, terlemekten, koşmaktan şeref duyuyorum ve milletimizin iyi gününde, kötü gününde yanı başında olan sizlerle, mesai arkadaşlarımla, elli bin çalışma arkadaşımla hepinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte geçtiğimiz üç yıllık süreçte ülkemizin kuzeyinde sellerle, taşkınlarla mücadele ettik. Yine bulunduğumuz ülkemizin güneyinde yangınlarla, diğer bölgelerinde de kuraklık sonucu çıkan afetlerle ve sorunlarla hep birlikte mücadele ettik. Milletimizle birlikte gerçekten çok büyük badireler atlattık. Şöyle geçmişe bir baktığınızda işte filmde özetlemeye çalıştık. Gerçekten üç buçuk yıllık süreçte birçok afeti yaşadık e, ve bu yolda çok tepeler aştık. E, hep birlikte gece gündüz milletimizin yanında olmaya gayret gösterdik. E, selde onların yanındaydık, hızlı bir şekilde aksiyon aldık. Yangında onların yanındaydık, Yine deprem oldu, ilk koşan bizler olduk, sizler oldunuz ve eskiler büyük bir tepeyi tırmandıktan sonra yalnızca tırmanılacak daha bir sürü tepe olduğunu göreceksiniz derler. Ee, aslında bu sözü kulağımıza hep birlikte küpe yaptık ve milletimizin her an bizden yeni işler beklediğini, yeni projeler beklediğini de e, biliyorduk. Bir, bir önceki aslında buluşmamızda da yapmış olduğumuz istişare çerçevesinde aziz milletimize sözler verdik. Sıfır atıktan doğa koruma projelerine, iklim değişikliğinden e, yine millet bahçelerine, kentsel dönüşümden tarihi kent meydanlarımızın ihyasına, sosyal konutlarımıza, yeni sanayi sitelerinin yapımına, yine iki bin on dokuz yılında açıkladığımız on sekiz maddelik sonuç bildirgemizde de yer alan tüm hedeflerimizi hamdolsun bir bir hayata geçiriyoruz ve Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu yüz günlük icraat programının tamamını yüzde yüz başarı oranıyla gerçekleştirdik. Yine on birinci kalkınma planında geçen hedeflerin istisnasız tamamıyla ilgili de kararlılıkla adımlarımızı attık ve yatırımlarımızı hedeflenen mesafenin de gerçekten çok daha üzerine hep birlikte çıkardık.